Hı hı. Allah da çekmek isteyecek. A, B. İlk defa.
Ebrar. Toprak gelin. Ön tarafa gelin. Diğer tarafa bakın.
O fotoğrafı ben çekebilir miyim? Bundan sonra.
Aa, her zaman, her zaman. Hadi gelin.
Hadi çocuklar. Ve dalgıçlar bana verdi. İnanamıyorum.
Bugün bal, bugün balıkların boyunu ve balıkların türlerini öğrendik. Balıkların boylarını, kaç santime kadar uzayabileceklerini falan öğrendik.
Aynı zamanda temizlik yaptınız.
Evet.
Evet.
Neler çıktı denizden?
Denizden, böyle ağaç gibi şeyler çıktı.
Denizden ağaç kökleri.
Falan
Ağaç kökleri, yengeçler, bira şişeleri.
Yani buradan ne diyelim, denizleri kirletmesin.
Evet,
Kirletince solunum yani çok önemli.
Ne oluyor denizleri kirletince?
Balıklar ölüyor.
Denizi aslında kirletmemeli, kirletmemeli lazım değil. Kirletirlerse dünyamız kirli olur.
Evet. Değil mi?
Balıklar ölür ve yani insanlar da bizim gibi aç kalır.
beş Haziran Çevre Haftası dolayısıyla burada denizde yoğun faaliyet gösteren hem Çevre Şehircilik Müdürlüğümüz, e, Sahil Güvenlik Komutanlığımız ve öğrencilere özellikle mavi vatanın, yani balıkların merası olan denizlerin kirletilmemesiyle alakalı, temizlenmesiyle alakalı bir farkındalık olması açısından dördüncü sınıf öğrencilerimize her yıl yaptığımız bir hafta, çevre haftası dolayısıyla birlikteyiz. Biraz önce gördünüz, o kadar e, denizlerimizden atık şeyler çıkıyor. Bunları bir kere kendileri bile büyüklerinden utandılar orayı şey yaparken. Dolayısıyla bundan sonra inşallah kimseye attırmayacağız gördüğümüz zaman. Doğru mu?
Doğru.
Bu, bu, bu balıklarımızın daha e, sağlıklı bir şekilde büyümesini sağlar, daha fazla olmasını sağlar.
Sağlıklı.
Dolayısıyla denizlerimizi, çevremizi, yaşadığımız ortamımızı kirletmeyeceğiz.